Merhaba BurçNoktası ailesi. Bugün 10 Eylül 2024'te Koç burcunu neler bekliyor? Aşk hayatınızda nasıl gelişmeler olacak? Kariyerinizde hangi fırsatlar sizi bekliyor? Sağlığınıza nasıl dikkat etmelisiniz? Tüm bu soruların cevaplarını ve daha fazlasını bu videoda bulacaksınız. İlerleyen bölümlerde aşk, kariyer ve sağlıkla ilgili önemli tüyolar paylaşacağız. Videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bugün Ay, Yengeç burcunda ilerliyor ve Koç burçlarına içsel bir derinlik getiriyor. Ayın Yengeç burcunda bulunması, duygusal hassasiyetin ve sezgisel farkındalığın arttığı bir zamanı işaret ediyor. Özellikle ailevi meseleler ve kişisel ilişkiler ön planda olabilir. Duygusal bağlarınızı güçlendirme ihtiyacı hissedebilir ve geçmişten gelen meseleleri çözmek için harekete geçebilirsiniz. Bu, kendinizi daha savunmasız ve hassas hissetmenize neden olabilir. Bu yüzden duygusal tepkilerinizi dikkatle yönetmelisiniz. Güneş Başak Burcu'nda bulunuyor, bu da kariyerinizde detaylara odaklanmanız ve planlı hareket etmeniz gerektiğini gösteriyor. Başak Burcu'nun analitik etkisi altında, iş hayatınızda daha organize ve verimli olabilirsiniz. Ancak aşırı mükemmeliyetçilikten kaçınmak ve büyük resmi görmek faydalı olacaktır. Bugün, iş ve kişisel projelerde başarılı olmak için sabırlı ve dikkatli adımlar atmanız gerekebilir. Duygusal dengeyi koruyarak hem iş hem de kişisel yaşamınızda başarıya ulaşabilirsiniz.
Kadınlar, bugün ilişkilerinizde duygusal dengeyi sağlamak mümkün mü? Bekar koç kadınları için yeni bir ilişki başlangıcı olabilir mi?
Ayın Yengeç burcundaki etkisiyle bugün, ilişkilerinizde duygusal bağlar derinleşebilir. Partnerinizle aranızdaki bağları güçlendirmek için daha fazla duygusal hassasiyet göstermeniz gerekebilir. İlişkinizde çözülmemiş duygusal meseleler varsa, bu konularla yüzleşme ve ilişkiyi daha sağlam temellere oturtma fırsatı bulabilirsiniz. Duygusal dengeyi koruyarak ilişkiyi derinleştirebilir ve karşılıklı anlayışı güçlendirebilirsiniz. Bekar koç kadınları için ise bugün yeni bir aşkın başlangıcı olabilir. Hayatınıza girecek biriyle hızlı ve derin bir bağ kurabilirsiniz. Ancak bu ilişkiyi aceleye getirmemek, sabırlı ve dikkatli bir şekilde ilerlemek önemlidir. Mars'ın Terazi burcundaki etkisiyle dengeyi korumak zor olabilir. Bu yüzden ilişkinin sağlam temellere oturmasını sağlamak için dikkatli olmalısınız. Bugün duygusal farkındalığınızı artırmak ve ilişkinin doğal akışını takip etmek sizin için faydalı olacak. Bu yeni karşılaşma hayatınızı değiştirebilir. Ancak duygusal olarak dengeli bir şekilde ilerlemek önemli olacak. Sabırlı davranarak bu ilişkinin nasıl şekilleneceğini görmek ve karşılıklı ihtiyaçları göz önünde bulundurmak, ilişkinin sağlam temellere oturmasına yardımcı olacaktır. Bugün, aceleci kararlar vermekten kaçının ve ilişkinin doğal gelişimine güvenin.
Bugün kariyerinizde hangi fırsatlarla karşılaşabilirsiniz? Stratejik adımlar atarken nelere dikkat etmelisiniz?
Güneşin Başak Burcu'ndaki etkisiyle, iş hayatınızda detaylara odaklanmanız gereken bir süreçtesiniz. Projelerde analitik ve stratejik düşünerek başarıya ulaşabilirsiniz.
Bugün, yeni fırsatlar karşınıza çıkabilir. Ancak bu fırsatları dikkatle analiz ederek değerlendirmeniz gerekiyor. Stratejik adımlar atarken aceleci olmamalı, her detayı gözden geçirerek kararlar almalısınız. Bu, kariyerinizde başarıyı getirecek. Bugün karşılaşacağınız fırsatlar, kariyerinizde önemli bir dönüm noktası olabilir. Ancak Mars'ın Terazi burcundaki etkisiyle, iş ilişkilerinizde dengeyi korumak da önem kazanacak. İş arkadaşlarınızla uyumlu ve diplomatik bir yaklaşım sergileyerek, projelerde daha başarılı olabilirsiniz. Takım çalışmalarında işbirliği yapmak ve herkesin katkısını göz önünde bulundurmak, kariyerinizde ilerlemenize katkı sağlayacaktır. Kariyerinizde ilerleme kaydetmek için detaylara odaklanarak stratejik adımlar atmanız gerekecek. Bugün, fırsatları doğru değerlendirmek ve sabırlı bir şekilde ilerlemek, iş hayatınızda başarıyı getirecektir. Aynı zamanda iş arkadaşlarınızla uyumlu çalışarak, iş ilişkilerinizde dengeyi korumak önemlidir. Diplomatik ve stratejik yaklaşım, kariyerinizde size avantaj sağlayacak.
Bugün duygusal yoğunlukların arttığı bir günde zihinsel ve bedensel sağlığınızı nasıl koruyabilirsiniz?
Bugün ayın Yengeç burcundaki etkisiyle duygusal hassasiyet artabilir ve bu da zihinsel stres yaratabilir. Zihinsel sağlığınızı korumak için meditasyon ve yoga gibi rahatlatıcı aktiviteler yapmanız faydalı olacaktır. Fiziksel olarak aktif kalmak da enerjinizi artıracaktır. Hafif egzersizler ve doğa yürüyüşleri, stres seviyenizi azaltmanıza yardımcı olacak. Kendinize zaman ayırarak zihinsel dengenizi korumalısınız. Güneşin Başak Burcu'ndaki etkisi, sağlığınıza daha fazla özen göstermeniz gerektiğini vurguluyor. Düzenli bir beslenme düzeni ve uyku programı oluşturarak, hem zihinsel hem de bedensel sağlığınızı koruyabilirsiniz. Bugün, sağlığınıza dikkat ederek kendinizi dinlendirmek ve enerji seviyenizi yükseltmek için ideal bir zaman. Sağlıklı alışkanlıklarınızı gözden geçirmek, uzun vadede size fayda sağlayacaktır. Bugün sağlığınızı korumak için günlük rutininizi gözden geçirmek ve iyileştirmeler yapmak önemlidir. Fiziksel aktivitelerin yanı sıra, sağlıklı beslenme ve düzenli uyku da sağlığınıza katkı sağlayacaktır. Kendinizi ihmal etmemek ve zihinsel rahatlamaya zaman ayırmak, stresle başa çıkmanıza yardımcı olacaktır. Bugün sağlıklı yaşam alışkanlıklarınızı güçlendirmek için ideal bir zaman olabilir.
Erkekler, partnerinizle ilişkide duygusal dönüşüm yaşanabilir mi? Bekar koç erkekleri için yeni bir ilişki başlangıcı nasıl gelişebilir?
Bugün ayın Yengeç burcundaki etkisiyle, partnerinizle aranızda duygusal derinlik artabilir. İlişkinizde duygusal hassasiyetin yükseldiği bir dönemde olabilirsiniz. Bu, ilişkinizi daha güçlü bir hale getirmek için bir fırsat olabilir. İlişkinizdeki duygusal meseleleri gündeme getirerek, partnerinizle daha samimi ve anlayışlı bir diyalog geliştirebilirsiniz. Duygusal dengeyi korumak, ilişkinizin sağlam kalmasına yardımcı olacaktır. Bekar koç erkekleri için bugün ani bir karşılaşma ile hayatınıza yeni biri girebilir.
Bu kişiyle hızlı bir duygusal bağ kurabilir ve ilişkinin hızla ilerlediğini fark edebilirsiniz. Ancak bu ilişkinin uzun vadeli olup olmayacağını anlamak için aceleci davranmamalı ve zaman tanımalısınız. Mars'ın Terazi burcundaki etkisiyle, ilişkinizde dengeyi korumak için dikkatli olmanız gerekecek. Sabırlı olmak, bu ilişkinin sağlıklı bir şekilde ilerlemesini sağlayacaktır. Bu yeni kişiyle kuracağınız bağ, hayatınızda önemli bir dönüm noktası olabilir. Ancak ilişkinin sağlıklı ve dengeli bir şekilde gelişebilmesi için her iki tarafın da duygusal ihtiyaçlarına dikkat etmek önemlidir. Acele etmeden, ilişkinin doğal gelişimine güvenmek ve duygusal farkındalığınızı artırarak hareket etmek size fayda sağlayacaktır. Bugün, ilişkinin temellerini sağlamlaştırmak için iyi bir fırsat olabilir.
Kariyerinizde hangi stratejik adımları atmalısınız? Bugün iş hayatında hangi fırsatlar karşınıza çıkabilir?
Bugün iş hayatınızda Güneş'in Başak Burcu'ndaki etkisiyle, detaylara odaklanmanız gereken bir dönemdesiniz. Projelerdeki küçük detaylar, büyük farklar yaratabilir. Kariyerinizde ilerleme kaydetmek için stratejik düşünmek ve her adımı dikkatle planlamak önemlidir. Yeni fırsatlar karşınıza çıkabilir. Ancak aceleci olmadan bu fırsatları değerlendirmeli ve her detayı dikkatlice analiz ederek karar vermelisiniz. Mars'ın Terazi burcundaki etkisi, iş ilişkilerinizde diplomatik olmanız gerektiğini gösteriyor. Takım çalışmaları sırasında uyumlu hareket etmek ve iş arkadaşlarınızla dengeyi korumak, projelerin başarıya ulaşmasını sağlayacaktır. Özellikle liderlik rolü üstleniyorsanız, işbirliği yapmak ve takım arkadaşlarınızın beklentilerini göz önünde bulundurmak önemlidir. Bugün iş hayatında stratejik adımlar atmak size başarı getirecek. Bugün iş hayatınızda karşılaşacağınız fırsatlar, kariyerinizde ileriye gitmenize yardımcı olabilir. Ancak detaylara takılmadan büyük resmi görmek önemlidir. Kariyerinizde başarıya ulaşmak için stratejik düşünerek adımlar atmalı ve iş arkadaşlarınızla uyum içinde çalışmalısınız. Sabırlı olmak ve doğru kararlar almak, uzun vadeli başarıyı beraberinde getirecektir.
Zihinsel ve bedensel sağlığınızı dengelemek için hangi adımları atmalısınız?
Bugün ayın Yengeç burcundaki etkisiyle duygusal olarak hassasiyetiniz artabilir ve bu durum zihinsel stres yaratabilir. Zihinsel sağlığınızı korumak için rahatlatıcı aktiviteler yapmalı ve meditasyon, nefes egzersizleri gibi tekniklerle zihinsel dinginlik bulmalısınız. Fiziksel olarak aktif kalmak da bu süreçte size yardımcı olacaktır. Düzenli egzersiz yapmak, enerjinizi dengeleyerek sağlıklı bir zihin ve beden sağlar. Güneşin Başak Burcu'ndaki etkisiyle, sağlık konularında daha bilinçli olmanız gerekiyor. Beslenme düzeninize dikkat etmek, uyku programınızı iyileştirmek ve düzenli egzersiz yapmak, hem zihinsel hem de fiziksel sağlığınızı korumanıza yardımcı olacak. Sağlık alışkanlıklarınıza odaklanarak, kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Bugün sağlıklı rutinler oluşturarak zihinsel ve fiziksel sağlığınızı güçlendirmelisiniz. Fiziksel ve zihinsel sağlığınızı korumak için dengeli bir yaşam tarzı benimsemek önemlidir. Sağlıklı beslenme, düzenli egzersiz ve yeterli uyku, enerjinizi yüksek tutacaktır.
Ayrıca, zihinsel rahatlama sağlamak için kendinize vakit ayırmayı unutmayın. Bugün, sağlıklı alışkanlıklarınızı güçlendirmek ve bedeninizi dengelemek için ideal bir zaman olabilir. Kendinize özen gösterin ve ihtiyaçlarınıza göre hareket edin. Bugün Koç burçları için hem duygusal derinliklerin hem de kariyer fırsatlarının ön planda olduğu bir gün. İlişkilerde duygusal dengeyi sağlamak, kariyerinizde stratejik adımlar atmak ve sağlığınıza özen göstermek günün ana temaları olacak. Videoyu beğendiyseniz, kanala abone olmayı unutmayın ve diğer videoları kaçırmamak için bildirimleri açın.